Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün çok acayip bir oyundayım.
Shit, I used to go there when I was a kid. Oh, good.
Öyle bir oyun yok amına koyayım.
Now we can die there as adults.
Korona olmuş insanları tedavi edeceğim. Yani onları yok ederek arkadaşlar. Bakın korona olmuş bir orospu evladı. Hop. Ha? Ben sana demedim mi amına koyayım çıkmayacaksın diye.
Reloading.
Yasak var amına koyayım arkadaşlar. Bakın yasak var, bunlar dışarı çıkmış, korona olmuş. Ben de bunları halledeceğim.
Reloading.
Halledeceğim hemen hepsini. Yani çoğunun genellikle bir bahanesi var. Yok dışarıda mecburdum falan. Bazıları da tabii ki devletten kaynaklı.
Grabbing a bio bomb.
Neden devletten kaynaklı derseniz sınavlar yapılıyor falan. Sınavlara giderken geçirmiş falan.
Reloading.
Anlaki olmuş. Ananı sikeyim. Oo. Arkadaşlar bu koronayı direkt çıkartan kişi büyük ihtimalle bak bayıldı burada. Onlara arkadaşlar mevzu çıkacak.
Reloading.
Sonra acayip büyük bir mevzu var. Burada bir bok var. Şu, şuraya doğru bir osurayım.
Lay down this off ramp.
Evet. Korona. Arkadaşlar velhasıl kelam oyun böyle. Hani yarram gibi adeta herkes korona olmuş. Öyle bir şey olamaz. Videoyu izlediğiniz için sizin ben götünüzü sikeyim.